Merhabalar. Bugün M R ile ilgili bilgi vermek istiyorum size. Bunu hastaların hepsine söylüyorum. Normalde şöyle teşhis koyuyoruz. Hastanın öyküsünü aldıktan sonra, öykü ne demek? Ağrısı, ağrının nasıl geliştiği, nasıl artıp azaldığı, hastanın özellikleri, başka hastalıkları, mesleği, sporcu mu? Ee, öykünün bitiminde hastaların neredeyse tümünde hekim o alanda bilgili ve deneyimliyse te-, teşhise hazırdır. Yani hastaların neredeyse tümünde teşhisi doğrulamak için muayene ediyoruz. Az bir kısmındaki bu yüzde beşten azdır. Teşhisimizden emin değiliz. Teşhisi kesinleştirmek için muayene ediyoruz. Çok çok az bir kısmında hala bir teşhis yoktur ve tetkik yoluna gidiyoruz. Yani aslında biz hastaların yüzde doksan dokuzunda hastadan M R isterken teşhisimiz var. Niçin M R istiyoruz? Koyduğumuz teşhisin yerini ya da derecesini, hasarın derecesini görmek için. Ee, Türkiye dünyanın en çok M R çekilen ülkesi. Burada problemler var. Çünkü M R öyle bir tetkik ki asla normal olmaz. Yani nadiren normal sınırlarda M R tetkiki raporu karşınıza gelir. Ee, örneğin başüstü atletlerde omuz M R'ı çektirdiğinizde üçte birinde rotator kaf yırtıkları, eklem içinde şişlikler, bursitler görülür. Koşucularda ayak bileği M R'ı çektirdiğinizde problemler çıkar. Ve buna en iyi örnek, e, omurga M R'ıdır. Omurga M R'ının normal olması yaşla, meslekle bağlantısı olarak mümkün değil. Onun için biz dünyanın en çok M R çekilen ülkesiyiz ama burada problem var. M R'lar bazen hastaya faydalı oluyor, bazen de hastaya zararı oluyor aslında. Çünkü teşhis konulmadan M R istiyoruz. Şimdi bazı rakamlardan bahsedeceğim size. yirmi yaşından itibaren, e, bel M R'larında problem görüyoruz. Mesela diskin yaşlanması, disk dejenerasyonu üçte birden fazla hastada görülüyor yirmi yaşında. Oysa bu seksene doğru gittiğimizde neredeyse yüzde yüz oluyor. Yani yaşla birlikte disk yaşlanıyor. Diskteki sinyal kaybı da, kaybı da aynı. Bu da diskin su içeriğinin azalmasını gösteriyor. Bu da yirmi yaşında yüzde on yedi hastada görülürken seksen yaşına geldiğinde yüzde doksan yedi hastada görülüyor. Diskin yükseklik kaybı da yaşlanmasına paralel bir şeydir. Bakın yirmi yaşında hastaların dörtte birinde aslında yükseklik kaybı var. Ve bu seksen yaşına doğru gittiğinde yüzde seksen dörde kadar ilerliyor. Bu fıtık başlangıcı diye aslında öyle bir teşhisimiz yok. Ama fıtık başlangıcı diye konulan teşhis M R raporunda bulging ya da Türkçe okuduğumuz zaman bulging diye yazanlar, bakın yirmi yaşındaki kişilerde, hasta değil kişilerde hiç ağrısı yoksa, olmamışsa bile yüzde otuzunda görünüyor. Neredeyse üçte birinde. Yaşla birlikte bu yüzde yüze yaklaşıyor. E, fıtık dediğimiz protrüzyonlar, yani gerçekten evet bu fıtıktır, acaba ağrı yapıyor mu? Bakın yirmi yaşındakilerde yüzde yirmi dokuz kişide var. Bu seksen yaşına doğru gittiğimizde yarı yarıya yaklaşıyor, yüzde elliye yaklaşıyor.
Ee, diskin dış çeperinin yırtılması, anüler yırtık ya da anüler fisür de beşte bir hastada, kişide görülüyor yirmi yaşında. Ee, bunun oranı pek değişmiyor yaşla birlikte. Ee, seksen yaşına geldiğimizde yüzde otuz, yüzde yirmi dokuz oluyor. Ee, bel ağrılarının bir kısmında koyduğumuz teşhislerden biri olan faset eklem kaynaklı, omurganın arkasında küçük eklemler var, fasetler. Ki Türkiye'de de bu ihmal edilmiş teşhislerden biridir. yirmi yaşındaki kişilerde ağrımasa bile fasetlerde bozukluk görüyoruz. yüzde dört. Bu seksen yaşına geldiğimizde yüzde seksen üçe yükseliyor. Bir de en son bir omurun öbür üzerinde kaymasına bakarsak, ee, hiç ağrısı olmayan yüzde yirmi yaşındaki hastalarda yüzde üç görülebilir. yüz hastadan üçünde aslında kayma görülüyor. Ve bu seksen yaşına doğru gittiğimizde yarı yarıya yükseliyor. Yani seksen yaşındaki hastaların yarısında omur kayması var. Bunlar hepsi ağrılı mı? Değil. Ondan dolayı bu bizi kas iskeletin önemli bir bakış açısı yaklaşımına getiriyor. Hastaların hepsinin ağrısı doku hasarından kaynaklanmıyor. Yani bir şey hasarlanmadan da ağrılı olabiliyor sistem. Eğer hasarlanmışsa onu bir yerde gösterebiliyoruz. Ee, E M G'de, röntgende, tomografide, M R'da eğer hasarlanmamışsa onu muayenede ortaya çıkarabiliyoruz ki hastalarının çoğu zaten bu hasar olmadan ağrılı duruma gelmiş gruba dahildir.